Herkese merhaba, ben Furkan Bozkurt. Düzenli olarak yaptığımız analizlerimize bugün de devam ediyoruz. Piyasadaki genel duruma bakacağız. Hem altcoin'lerde durum ne, hem de Bitcoin'de durum ne? Son yaşadığımız buhran geçti mi, geçmedi mi? Bunları değerlendireceğiz. Ayrıca altcoin'lere de özel özel bakacağız. Fakat bundan önce şunu söylemek istiyorum. Hem Telegram hem de Twitter'dan analizler paylaşıyorum. Burada kendi yaptığım işlemleri şu seviyeden aldım, şuradan sattım gibi. Hem de piyasada gördüğüm fırsatları, riskleri ya da anlık hareketleri, yükselişleri ve düşüşleri buradan analiz ediyorum. İşinize yarayabilir. Bu adreslerden beni takip edebilirsiniz. Videonun açıklama kısmında hem Twitter hem de Telegram kanalımın adresleri mevcut. Buralardan bana ulaşabilirsiniz. Lafı çok uzatmayacağım. Hemen Bitcoin tarafıyla analizlerimize devam edelim. Biliyorsunuz bir önceki videoda Bitcoin'deki şu son düşüşü değerlendirmiştik. O zamanlar yaklaşık şu 50 günlük ortalamayı görüyorsunuz. Yeşil seviye o bölgelerdeydi. Ve bunu değerlendirdik. Düşüşün daha da devam edebileceğini söyledik. 50.000 dolar seviyesine gelirse ya da o bölgede nakite geçeceğimizi söylemiştik. O bölgede biz nakite geçtik ve görüyorsunuz piyasada son bir yeşil mum var. Bir yükseliş var Bitcoin tarafında. Bu bütün bir piyasaya da sirayet etti. Genel bir yükseliş var fakat değerlendireceğiz. Durum ne? Şimdi şöyle genel bir bakış yapmak istiyorum. Burada 50 günlük ortalamayı görüyorsunuz. Bitcoin fiyatı bakın 50 günlük ortalama şu bölgeden bir destek almış, ardından yükselmiş. Aynı şekilde şu bölgeden bir destek almış. Yani şurada görüntüye baktığınız zaman 50 günlük ortalama aslında fiyatı yukarıya taşımış hep. Fakat burada bir kırılma görüyorsunuz. 50 günlük ortalama kırılıyor ve üzerine atamıyor. Tabii bu yatırımcılarda negatif bir hissiyat oluşturuyor ve yatırımcılar daha da fiyatın aşağıya gideceğini bildikleri için burada bir miktar satışa devam ediyorlar ve satışlar gördüğünüz gibi düşüşleri tetikliyor ve ciddi bir düşüş yaşadık aslında. Yaklaşık 47.000 dolar seviyesine kadar bir düşüş geldi. Şimdi buradaki düşüşlere baktığımız zaman birinci şunu söyleyelim. Yani 50 günlük ortalamanın kırılması düşüşü ciddi anlamda tetikledi. Fakat bunun bir pozitif aslında tarafı var. Ne bu? Buna bir bakalım. Şimdi 50 günlük ortalama dediğim gibi fiyatı yukarıya taşıyordu. Bir süre sonra eğer 50 günlük ortalama kırılmasaydı Bitcoin tarafında zirveler gelmek zorundaydı. Geliyordu zaten de daha da gelmek zorundaydı ve fiyat daha da hızlanması gerekiyordu. Yani buradaki yükselişin daha da dikleşmesi gerekiyordu. Eğer 50 günlük ortalama kırılmayacaksa. Dolayısıyla bu da Bitcoin dominasyonunu yükseltecek ve altcoin'ler için aslında çok da pozitif değil. Yani Bitcoin'de bir yükseliş olursa gözler Bitcoin'e döner ve altcoin'lerden biraz para çıkışı olur. Bitcoin'de de hareket hızlanabilirdi. Fakat buradaki kırılması aslında bize Bitcoin'in tam olarak bir yatay harekete girdiğini gösterdi. Şimdi burada bizim bir bant aralığımız vardı. Bakalım.
Bandın üst sınırı 62.000 dolar, alt sınırı da 43.000 dolardı. Fakat ben dedim ki yani bu destekler tam olarak şey olmaz. Yani atıyorum 62.000 dolar tam destek değildir. 62.000 dolar bölgesidir. Çünkü alış ve satış emirleri tek bir seviyeye konmuyor. Yani mesela 43.000 dolardan bahsettik. Burası destek dedik ama herkes gelip de 43.000 dolara koymuyor. O bölge bir destek olarak çalışıyor. Bunu da 45.000 ve 43.000 bölgesi olarak söylemiştik. 62.000 yukarıda, aşağıda da 43.000 dolar. Şimdi ben bunu söylediğimde insanlar dediler ki ya bu çok geniş bir bant aralığı, sen bunun farkında mısın gibi geri dönüşler aldım ben. Ben bunun farkındayım. Bitcoin çok volatil bir varlıktır. Yani çok oynak bir varlıktır ve şu anda tarihindeki en oynak zamanlardan birinde. Dolayısıyla bu bant aralığı hiç de büyük değildir. Zaten bunu bize Bitcoin'de kanıtladı. Bakın 65.000 dolardan yaklaşık 47.000 dolara kadar çok büyük bir düzeltme gördük. Daha önceki düzeltmelere bakarsak bunlar da aşağı yukarı aynı büyüklükte. Yani şuradaki %30'luk bir hareket, buralarda gelen düzeltmelerde yaklaşık %25'lik, yani çok yakın birbirine bir düzeltme dizisi oluyor zaten. Yani bu bandı Bitcoin iyi bir şekilde değerlendiriyor. Yani Bitcoin'i siz öyle %5'lik, %10'luk bir bant aralığına sıkıştıramıyorsunuz. Dolayısıyla bu çok normaldi. Muhtemelen bu arkadaşlar piyasayla çok fazla haşır neşir değiller. Varlığı iyi tanımak lazım. Yatırım yaptığınız varlığın karakterini iyi bilmek lazım. Bu varlık çok volatil bir varlıktır. Şu an bakın aslında bir bant hareketi yapıyor. Bakın şu üstteki mavi seviye ve aşağıdaki 43.000 dolar seviyesi arasında gayet iyi bir şekilde şu an yatay gidiyor. Özellikle 50 günlük ortalamanın kırılmasıyla birlikte yatay harekette tam olarak değerini gördü. Bakın şurada eğer 50 günlük ortalama kırılmasaydı buradan yükseliş devam etmek zorundaydı. Fakat burada artık yatay bir hareketi gördük. Şimdi bu yatay hareketin faydası ne olur? Bu altcoin'lere çok faydası olur bunun. Burada düşüşlerde evet altcoin'ler geri çekilmeler yaşıyorlar ama atıyorum burada ben bununla ilgili şöyle bir örnek vermiştim. Bakın şuralarda da çekilmeler oldu. Daha sonrasında altcoin'ler daha da sert yükseldiler. Yani buradaki hareket şöyle oluyor. Bir geri gidiyor, iki ileri gidiyor altcoin'ler. Burada zaten yatay hareketi ben uzun zamandır söylüyordum. Burada ciddi altcoin'lerde karlar elde ettik. Yani portföyümüzü katladık diyebiliriz. Yatay hareketin aslında bir sonucuydu. Bitcoin altcoin'lere bir fırsat vermişti. Yani şuradaki gibi yükselişler olduğunda biz altcoin'lerin çok pasif kaldığını gördük. Şuradaki bakın şurada Bitcoin yaklaşık 10.000 dolardan 40.000 dolara kadar bir sert hareket yaptığında düzeltmeye girdikten sonra, yani burada biraz yataya girdikten sonra altcoin'lerde hareketlenme oldu. Burada da aynı şekilde Bitcoin genel olarak yataya girdiği için altcoin'lerde de bir hareketlenme görüyoruz. Şimdi özel olarak Bitcoin'deki bu düşüşü bir değerlendirelim.
Bakın görüyorsunuz, şuradan ciddi bir düşüş geldi. Şu ortalamaları kapatayım. Şöyle ben Twitter'dan bir paylaşım yapmıştım. Bakın bunu dün yaptım. Dedim ki BTC'de hacimsizlik var. Aşağı ya da yukarı yönlü gelebilecek bir sert hareket yönü belirleyecektir. Bu süre zarfında sinsice doğru zamanı kollayacağız dedim. Şimdi 50.000 dolarda biliyorsunuz biz nakite geçmiştik. Daha önceki videoda da söylemiştim, analiz videomda. Bakın şuradaki iğneyi görüyorsunuz. Bu iğne dediğim benim sert hareketti. Buraya çok sert bir hareket geldi. Ben de short pozisyondaydım hatta. Karlı bir şekilde shortları kapattım. Ardından iğne, bakın bu hareket aşağıya doğru hareket geldikten sonra çok ciddi bir alım geldi. Çok güçlü bir alım. O alımdan sonra hemen biz altcoin'lerde alım yapmaya başladık. Uyanık olanlarda, çünkü gece geldi bu hareket. Gece online'dık. Burada hemen bir portföy oluşturduk aslında. Şu anda o portföy yaklaşık %20, hatta %20'nin üzerinde bir karda. Bitcoin'deki bakın hemen bu düşüşten sonra sert bir alım geldi. Bu sert bir alım bize aslında trendin döndüğünü gösteriyor. Yani şuradaki düşüş trendinin artık bittiğinin bir göstergesi. Burada aşağı yukarı bazı hareketler gelebilir ama yani bu hareketin güçlülüğünü görüyorsunuz. Burada bir engulf var. Yani kırmızıyı şu yeşil mum neredeyse yutmuş tamamıyla. Dolayısıyla çok güçlü bir alım geldi. Bu bize bir sinyal. Yani artık burada düşüşün bittiğini gösteriyor. Altcoin'lerde pozisyonlar değerlendirilebilir. Biz de değerlendirdik. Daha da değerlendireceğiz. Şimdi altcoin'lere özel olarak bir bakalım. Dominasyona bakalım önce. Dominasyonda bakın çok önemli bir seviye. 52 seviyesinin altında kapanış geldi. Ben hem Twitter'dan hem de Telegram'dan söylüyordum bunu zaten. Bakın bu haftanın kapanışı çok önemli dominasyon için. Bakın şuralarda görüyorsunuz 52'nin altında hiç kapanış gelmemiş. Sarkmalar gelmiş ama kapanış gelmemiş. Burada haftalık kapanış geldi 52'nin altında. Peki bunun önemi ne? Bu önemini bir anlatalım. Bakın en son 2017-2018 rallisinde bu 52 seviyesinin altında bir kapanış gelmiş. Yani altcoin'lerde rally varken gelmiş. Bir de şimdi gelmiş. Aslında bu bize bir rally işaretidir altcoin'lerde. Ve ikinci bir önemi de şudur. Bakın burada kapanış geldikten sonra daha aşağı seviyelere inmiş ve bu inişle birlikte altcoin'ler zirveleri görmüştü. Şimdi de aslında zirveleri görebiliriz ve bu aslında bize hareketin başlangıcını gösteriyor. 52 üzerine çıkmadığımız sürece burada bakın aşağıda da çok majör bir destek yok. Yani 40'lara kadar bir iniş olabilir dominasyon tarafında. Bu da altcoin'ler için oldukça pozitiftir. Ben özellikle söylemiştim. Bakın bugün hangi altcoin'in Bitcoin paritesinde grafiğini açarsanız aslında dip seviyelerde olduğunu görürsünüz birkaçı dışında. Dolayısıyla altcoin'ler aslında henüz daha dip seviyelerde ve çok daha yüksek hareketler, çok daha büyük hareketler gelebilir. Yani belki de 10x, 20x'lik daha da şey vardır. Çünkü bakın daha önce de söyledim. Şuradan birkaç tane hatta altcoin'in grafiğini açalım bulabilirsek. Şöyle bakalım. Birkaç tane göstermek istiyorum, çok değil.
Rastgele olarak açacağım. Mesela Seller, bu Bitcoin paritesi. Bakın daha önceki zirve nereler? Şu an nerelerde? Dip seviyelerde. Bakın burada mesela Raven'i açalım. Raven görüyorsunuz bakın. Daha önceki zirveler nereler? Şu an Raven nerede? Bitcoin paritesinde piyasa şu an aslında dip seviyelerde altcoin'ler. Bu yüzden ben altcoin'lerin hem de dominasyonda da görüyorsunuz. Yani burada bir en son 2017-2018 rallisinde bu seviyeleri görmüştü. Şu anda bu seviyelere doğru gidiyor. Altcoin'lerde aslında durum pozitif. Bu kapanışla beraber de bunu görmüş olduk. Pozisyon alınmalı altcoin'lerde. Şimdi ben hangi pozisyonları aldım? Onlardan bir bahsedelim. Şimdi Ethereum tarafını görüyorsunuz. Ethereum tarafı da bizim için altcoin'leri temsil ediyor. Burada da yeni zirve gelmişti. Ve Bitcoin'deki düşüşle beraber bir geri çekilme oldu ama toparlandı o da. Bakın muhtemelen hareketine devam edecektir. Bu da altcoin'lere aslında bir gaz veriyor. Yani onları destekleyen bir hareket. Ethereum altcoin'leri destekliyor. Şimdi biz BNB tarafına giriş yapmıştık. Binance Coin. Ben bunu dün piyasadaki o haftalık kapanıştan önce gelen sert düşüşte, Bitcoin tarafında gelen sert düşüşte genel olarak piyasada düştü. 500 dolardan bunu değerlendirdik, aldık. Şu an 540 dolar civarında hareket ediyor. Ben burada biraz yatay gidebilir. Gittikten sonra bir hareket bekliyorum. Bunun için acelem yok benim. Burada yaklaşık 1000 dolara kadar bir hareket gelebilir. Burada bekleyeceğiz Binance Coin'i çünkü iyi de durdu. Uni tarafına bakalım. Uni'de Bitcoin paritesinde görüyorsunuz. Turuncu seviyenin altında ve turuncu seviyeden red diyor. Bitcoin paritesinde eğer bu turuncunun üzerinde kapatmaya başlarsa Uni tarafında da bir hareketlenme olabilir. Bakın bu da USDT paritesi. Yani bu Bitcoin paritesiyle mi alalım, işte Tether paritesiyle mi alalım falan, bunun farkı yok arkadaşlar. Sizin karınıza ya da zararınıza bir etkisi olmaz. İstediğiniz paritede alabilirsiniz. Fakat grafiği burada Bitcoin paritesinde takip edeceğiz. Dün aynı şekilde Bitcoin'deki geri çekilmeyle beraber bir fırsat yarattı bize. 18.800 civarından bir alım yaptık. Şu anda görüyorsunuz Atom tarafında alım yaptık. Şu anda 22.300'lerde falan %20'lik bir kardayız. Bakın bu kırmızı seviye o zaman da paylaştım. Dün alım yaptığımda paylaştığımda şu seviyeden aldım dedim ve buradaki kırmızı seviyeyi vurgu yapmıştım. Bakın Bitcoin'deki düşüşlerde bu kırmızı seviyenin altına sarkmalar olmuş fakat hep kapanışlar üzerinde gelmiş. Yani bu kırmızı seviye çok önemli bir destek. Ve biz de bu desteğe çok yakın bir seviyeden alım yaptık. O yüzden çok aslında güvenli bir seviyeden alım yaptık. Şimdi burada şeyi görüyorsunuz. Turuncu seviyede bir direnç oluşturuyor. Buraya hareketler gelmiş fakat bunun üzerinde tutunamamış. Bu bölgeye bir direnç oluşturuyor. Satmak isteyenler bu seviyelerden satabilirler. Ha, ben bu seviyeye gelince satar mıyım? Muhtemelen satmam. Çünkü dediğim gibi altcoin tarafında bir hareketlilik bekliyorum genel. Atom tarafında da gelecektir bu çünkü hacimli bir coin.
Buradan daha yüksek seviyelerden ben bunu satmayı planlarım. Elimde duruyor. Dediğim gibi şu an için bir hedef koymuyorum. Biraz harekete bakacağım. Altcoin'lerdeki duruma göre bakacağım. Ama illa bir hedef isteyenler, çünkü bazıları ısrarla hedef istiyor. Yani hedef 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 diye. Ben de diyorum ki yani kafama bir silah dayarsanız ve hedef sorarsanız buradaki turuncu seviyeyi size söyleyebilirim. Hemen DOT tarafına geçelim. Şimdi DOT tarafında da mor seviyeyi görüyorsunuz. Bakın bu da aynı şekilde Bitcoin'deki düşüşlerde bu mor seviyenin altına hiç inmemiş. Çok iyi bir şekilde durmuş. Bu mor seviye ciddi bir destek. Bu desteğe yakın seviyelerden alım yapılabilir. DOT da takip edilmeli ya da elinde olanlar varsa bu seviyeler takip edebilir. Bu üstteki de açık mavi seviyeyi görüyorsunuz. Bu da bir direnç. Burada satış yapılabilir. Tabi duruma göre bunun üzerine atıp üzerinde tutunursa o zaman daha da beklenebilir. Hareket daha da büyüyebilir. Daha da yukarı seviyeler deneyebilir. Bu mavi seviye takip edilmeli. Eğer üzerine atamazsa geri çekilme olacaktır. Buradan satış yapılabilir. Dün aldığımız başka bir coin de Morpheus. Bakın Morpheus'u biz yaklaşık 900 seviyelerinden aldık şuradan. Şu anda 11.37'de, yani yaklaşık %25'lik bir kardayız şu an. Morpheus birçok haberi var. Huawei ile falan anlaşmalar yapmıştı. Sürekli yeni anlaşma haberleri geliyor. Henüz bu Binance'dan listelenmemiş bir coin. Binance'da listelenirse de tabii şu an bununla ilgili bir haber yok ama belki de listelenebilir. İyi bir coin olarak görüyorum ben bunu. Ucuz kalmıştı o bir coin. Daha önce de biliyorsun şu bölgelerden girmiştik, yükselmişti ve düşüşle beraber tekrar burada alım yaptık. Yükselişin ben devam edeceğini düşünüyorum. Buradaki turuncu seviye bir direnç oluşturuyor. Bunun üzerine atamazsa geri çekilme olabilir ama atacaktır muhtemelen. Bunun üzerine attığında da tekrardan şu mor seviyeye kadar bir hareket gelebilir. Mor seviye de bir direnç. Eğer bunun da üzerine atarsa o zaman daha önemli seviyeleri bekleyeceğiz. Daha yukarı seviyeleri. Buradaki turuncu ve mor takip edilmeli. Buralardan nasıl tepkiler aldığı takip edilmeli. Ben zaten bunları Twitter'dan ve Telegram'dan paylaşıyorum. Oradan beni de takip edebilirsiniz. Ve durumlarını güncelliyorum. Şimdi BTT tarafına bir bakalım. BTT'de bakın ciddi bir düşüş gelmiş fakat hızlı bir şekilde toplanmış. Yani artık bu coin'de şu seviyeler artık dip oluşturuyor. Mor seviye dip, yani çok sert hareketlerde bile bunun üzerinde kalabilmiş. Şimdi bu coinlerde bu coin'i bu seviyelerden alabiliyorsanız aslında çok da gitmemiş. Bak 63'ten 70'e kadar bir yükseliş gelmiş. Bu seviyelerden aslında alım yapılabilir. Fakat bunda hemen hareketlenme beklemiyorum ben. Yani belki ara ara böyle %30'luk, %40'lık belki hareketler gelebilir ama şurada olduğu gibi sert bir yükseliş için daha zamanı var. Yani bu düzeltme biraz daha devam etmeli ve içerideki karlı olan yatırımcılar tasfiye edilmeli ki balina tekrardan fiyatı yükseltsin. Burada dediğim gibi %30, %40'lık ara hareketler olabilir sert. Bunlar takip edilir. Buralarda kar alınabilir. Ya da beklemek isteyenler de tekrardan hareketlenmesini bekleyebilir. Yani bu seviyeler artık destek seviyeleri diyebiliriz. Dodo aldık biliyorsunuz.
Şimdi Dodo'yu hangi seviyelerden aldık? Bakın yaklaşık 3.10'dan almıştım galiba ben. Öyle yazmıştım. Yani 3.10 civarından falan aldım. Şu mor seviye bir direnç. Bunun üzerine attığı zaman şuradaki asıl seviye olan 5.41'e kadar bir hareket gelebilir. Bu seviye direnç. Bu coin'i ben attım, kenarda tutuyorum. Bu biraz böyle orta vadeli gibi bir yatırım olacak. Daha da yüksek seviyeler, ben 10 dolar hedefi koymuştum. Yani bu coin'den gelebilir çünkü çok ucuz bir coin. Bakın özellikle morun altına da girmiş, yukarıyı deniyor. Ben 3.10'dan aldım, kenarda tutuyorum bunu. Bekleyeceğim yani bunda. İyi bir seviyelerden satmayı planlıyorum. Genel olarak piyasada durum bu. Pozitif olduğunu düşündüğüm altcoin'leri de paylaştım. Hatta dur bir de keke bakalım. Keki de dün Bitcoin'deki çekilmeyle beraber şu 30 dolar seviyesinden aldık. Şu anda 33 dolar 780 falan civarında. Buradan da bir yükseliş aynı şekilde gelebilir. Bunu destek ve direncini güncel olarak Twitter'dan ve Telegram'dan paylaşacağım. Yani şu an için önemli bir destek direnç belirlemedim. Hedef seviyesi. Bunu biraz hareketini duruma göre bunda bir hedef seviyesi belirleyeceğim. Şu an kârda olduğumuz ve piyasada pozitif olduğu için aslında panik yapmaya gerek yok. Beklenebilir şu an bu pozisyonda. Hemen satışa gerek yok. Bekleyeceğiz. Genel olarak piyasadaki durum bu. Dediğim gibi beni Twitter'dan ve Telegram'dan takip edebilirsiniz. Aşağıda videonun açıklama kısmında bunlar mevcut. Ayrıca Coinfinans'ı da haberleri de KoinFinans haber sitesinden takip edebilirsiniz. Çünkü piyasada haberler çok önemli. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da videonun altına bekliyorum. Herkese iyi günler diliyorum.